Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? Bugün sizinle TECNO Camon on sekizin arkadaşlar gerçek kullanım pil testini yaptık. Biraz bundan bahsedeceğim size. Şimdi ben telefonu bir süreden beri kullanıyorum ve açıkçası telefonu ya bu fiyat segmentine değerlendirdiğimde oldukça da iyi bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Çünkü telefon fiyatları arkadaşlar bugün artık Türkiye'de almış başını yürümüş gitmiş durumda. E yani az önce Poco'nun F dört serisi tanıtıldı. on yedi bin T L fiyatlardan falan bahsediliyor. Ya inanın arkadaşlar hani Türkiye'de artık fiyatlar başka bir noktaya doğru ulaşmış durumda. Ondan dolayı da bu tarz telefonların ben son kullanıcı açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar bu tarz bu fiyatları telefonlara vermek istemiyorlar ve daha ulaşılabilir telefonlara fiyat vermek istiyorlar. İşte TECNO Camon on sekiz de bunlardan bir tanesi. Ben telefonu bir süreden beri inceliyorum. Bugün de pil testiyle karşınızdayım. Bir sonraki günde arkadaşlar bu telefonun incelemesini sizlerle paylaşacağım. Pil testine geçmeden önce biraz pile etki eden teknik detaylardan bahsedelim ki bu noktada kafanızdaki o soru işaretleri kalkmasın. altı nokta sekiz inç boyutunda bir ekranımız var ve bu ekran iki bin dört yüz altmışa bin seksen piksel çözünürlükte. Baktığımız zaman üç yüz doksan beş P P I yoğunluk, beş yüz elli nits parlaklık ki bence önemli bir değer. Bu telefonda bizlere sunuluyor. doksan hertz ekran tarama hızı bu telefonda var ve pil testini zaten sürekli olarak kullandık. I P S tabanlı bir L C D ekrandan bahsediyoruz ki şu anda zaten kısa size kısaca bunu gösterdim ekran performansını. Oldukça iyi bir ekran performansı bu telefonda var. Yabancısı olmamış bir Yonga setiyle geliyor. MediaTek Helio G seksen sekiz Yonga setiyle geliyor. on iki nanometre üretim sürecine sahip olan bu Yonga seti arkadaşlar Mali G elli iki çift çekirdekli bir G P U ile de destekleniyor. Oyun tarafında yani bu fiyat segmentinde beklenen bir oyun performansını bizlere sunuyor diyebilirim. Telefon Android on bir ile kutudan çıkıyor ve HiOS sekiz nokta sıfır yazılımı da yine bu telefonda yüklü. Son olarak telefonumuzda beş bin miliamper pil gücü ve on sekiz wattta hızlı şarj denilebilecek. Eskiden hızlı şarj deniyordu ama artık yeni nesilde çok fazla hızlı şarj diyemiyoruz ama on sekiz wattta şarj desteğiyle beraber geliyor. Peki bu on sekiz watt bu telefon ne kadar sürede şarj ediyor? Biraz bundan bahsedelim. Saat on kırkta bu telefonla yüzde beş pilimiz varken orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla telefonu şarja taktık ve bir saat sonra saat on bir kırkta bu telefonda yüzde altmış iki şarj olduğunu gördük. İkinci saatin sonunda ise saat on iki kırkta arkadaşlar bu telefonda yüzde doksan altı pili vardı. Saat on üçte yani iki saat yirmi dakika sonunda telefonun yüzde yüz pilinin dolduğunu gördük. Takdir edersiniz ki beş bin miliamper pil gücü on sekiz wattla bu süreler artık bunlar da normal olarak karşılanıyor. Bu fiyat segmenti içinde bu süreyi açıkçası normal bir değer olarak karşılayabiliriz. Şimdi dilerseniz telefonda tüm gün boyunca ne yaptık bundan bahsedelim. Tüm telefonlara uyguladığımız pil kullanım senaryosunu yine bu telefonumuzda da uyguladık. Sabah saat yedide şarjdan çektiğimizde tabii ki telefonumuzun yüzde yüz pili vardı. Tüm gün boyunca Wi-Fi'den internete bağlandık. Parlaklık otomatikteydi. WhatsApp web gün içinde bilgisayarımızdan açıktı ve doksan hertz ekran tarama hızı sürekli olarak kullanılabiliyordu. Telefonumuzda her zaman olduğu gibi yetmiş dakika boyunca sosyal medya kullanımımız oldu. Sabahtan otuz beş dakika ve öğleden sonra otuz beş dakika olmak üzere. Toplamda yüzde on bir pil tüketti. yetmiş dakika boyunca YouTube kullanımımız oldu. Burada da yüzde sekiz pil tükettiğini gördük. yetmiş dakikalık görüşmede sadece yüzde üç pil tüketti ki Açıkçası şöyle söyleyeyim. Görüşme tarafında gerçekten de sesin karşıya gitmesi konusunda mükemmel bir performans veriyor. Yani kimi aradıysam abi hakikaten sesin ne kadar güzel geliyor dedi. Bunun da altını çizelim. yetmiş dakika boyunca Wi-Fi üzerinden radyo dinledim ve sadece yüzde iki pil tüketti. yetmiş dakika boyunca P U B G oynadım. yüzde yetmiş üçte arkadaşlar oyun oynamaya başladım. yetmiş dakikanın sonunda telefonumuzda yüzde elli üç pil kaldığını gördüm ki bu sürede yüzde yirmi civarında pil tüketti ve kırk iki dereceye kadar ısındı telefon. Isınma konusunda en ufak bir problem yok. Saat on altıda yani telefonumuzu arkadaşlar şarjdan çektiğimizden itibaren tam dokuz saatin sonunda bu telefonda halen yüzde elli iki pil olduğunu gördük ki bana sorarsanız iyi bir performans diyebilirim. Bu telefonu alan bir insan gün içinde kesinlikle arkadaşlar şarj konusunda sorun yaşamayacaktır. Takdir edersiniz ki zaten işte ekran, çözünürlük, MediaTek'in G seksen sekiz Yonga seti, bunlar bir araya gelince beş bin miliamperlere falan birleşince zaten iyi bir pil performansı ortaya konacağını tahmin ediyorduk ama bu kadar iyi bir pil performansı bizlere şaşırttı diyebilirim. Bu telefonu almayı düşünen birileri varsa kesinlikle pil tarafında sorun yaşamayacaklarını söyleyebilirim. Önümüzdeki günlerde de telefonun detaylı incelemesiyle karşınızda olacağım. Şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.